Easy go.
Selam güzel insanlar. Ya geçen bir bıçak gösterdim. Rambo, Mambo bir sürü olaylar ya. Bak kardeşim, Rambo bıçağı ilk öncelikle budur. Bak onu hep bu olur ve bunu açabiliyorsun. İçinde de hani dikiş, nakış, zart, zurt her hangi ihtimale kadar bu Rambo mesadır. Ve böyle gözükür, tamam mı güzel insanlar? Buna Rambo bıçağı derler. So, şimdi gelelim size başka bir şey daha göstereceğim. Mesela şey de var. Wurf mesa diyorlar. Atma bıçağı, bakın şu şekilde. Şunu görüyor musunuz? Şurayı. Bak bunu böyle açıyorsun hani. Hani böyle kafasına artık hani şey yapanlar bilir bunu. Bunu kullananlar iyi bilir. Ha bir de çok usta kullandığım bir şey daha var. Onu da ben size göstermiştim işte, o Rambo bıçağı dediğiniz o değil. Bakın arkadaşlar, o budur. Bunu çok iyi kullanma taktiklerini falan bilirim. Bir de size bir şey daha söyleyeceğim. Bakın bıçak böyle tutulmaz. Bunu eğer görüyorsanız Cüneyt Arkın ya da Emrah filmindendir. Bıçak her zaman bu şekilde tutulur güzel insanlar. Hepinizi öpüyorum. Saygılar diyorum.
Su.
Bağırma.
Su. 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 Su.
Bağırma, bağırma.
Su.
Yo Massaka, neue Projekte zweitausendneunzehn, Baba Videos, Baba Projekte, Killa Hakan, Gringo vier vier, Eyüp Ensar, Pitti sechsunddreißig.
Vesselam. Şun gibi.
Yeah, Kreuzberg sechsunddreißig.
Sindikat. Biz teslim olmuyoruz.
Aynen.
Vesselam.
Ah, Gringo.
Ya.
Selam arkadaşlar. Ben aslında fazla bir şey takmam, aramam da ama bu içimde kaldı ve size söyleyeyim dedim. Hani güzel insanlara selamlar olsun ve de kudurmuş piç kurularına yine bir selam göndermek istedim buradan. Bakın size bir şey anlatacağım çok kısa. Ezel'le Ben Fero diyorsunuz, bilmem ne anlatıyorsunuz, güya rap'i bildiğinizi zannediyorsunuz, konuşuyorsunuz öyle lavuk lavuk yavşak yavşak. Ezel ben hiç tanımam bilmem, hiç tanımam bilmem, bilmezdim. Çocuk meşhur oldu, ödüllerini aldı, ödüllerini aldıktan sonra bir gün benim kapımı çaldı geldi Berlin Kreuzberg'de ve kolunu açtı ve benim abim Bobby'nin dövmesi kolunda, yıllardır hiç kimsede görmediğim bir şey. Ve abi biz bugüne geldiysek sizin sayenizde diyen bir çocuğu. Ben şimdi sizin gibi iki üç tane piç kurusu yüzünden yakacağım mı zannettiniz? Lan size alayınızı alayınızı, bu bir. Ben Fero'ya gelince zamanında biz hip hop yaptığımız zamanlar Antalya'da yiğit çocuklar vardı, delikanlı. Kimse yoktu ama işte festival adı öyle. Geldim ilk festivallarda hatta gittim. elli kişi yok. Bunlar biletleri çift almışlar ki benim uçak biletisini ödebilsinler diye, yani duruma bakın. Hip hop böyle oluşan, biz hip hop dayanışma birlikti, beraberlikti. Ve bu çocuk da o Ben Fero da bunların arasında O biletleri alan. O gün de resim çekilmiş kaç sene önce ve yıllar sonra da o resmi getirip benim İstanbul'daki konserimde bana sundu ve abi bir resim daha çekilebilir miyiz diye bu saygıyı gösteren çocuğu ben sizin gibi bir iki üç tane rapi bildiğini zanneden puşt oğlu göt verenden çocuğu ateşe mi atacağımı zannettiniz? Alayınıza boru, alayınıza lan amına koyayım. Ne istiyorsanız gelin. Olayın gerçeği de budur yavşaklar. Güzel insanlara da selam olsun.